Ne oldu böyle bizlere, kadir kıymet bilmez olduk. Ağlayan yaşlı gözlere el uzatıp silmez olduk. Hastalansan bilen olmaz, kapıyı bir iten olmaz. Böyle akrabalık olmaz, birbirimizi görmez olduk. Hastalansan bilen olmaz, kapıyı bir iten olmaz. Böyle akrabalık olmaz, birbirimizi görmez olduk. Seneden iki bayramda, düğünlerde, halaylarda, zaman geçerken yollarda hiç kimseyi sevmez olduk. Yalandır bu dünya yalan, var mı bir tek mutlu olan, bir dost bir akraba kalan, onları da görmez olduk. Yalandır bu dünya yalan, var mı bir tek mutlu olan, bir dost bir akraba kalan, onları da görmez olduk. Dostum gülünce yüzüme, yaş dolar iki gözüme. Bakmayın benim sözüme, bir kararda durmaz olduk. Yalan yanlış varsa söyle, dünyanın düzeni böyle. Bozkurtum sen türkü söyle, iyi kötü bilmez olduk. Yalan yanlış varsa söyle, dünyanın düzeni böyle. Bozkurtum sen türkü söyle, iyi kötü bilmez olduk.